Evet arkadaşlar şöyle merhabalar herkese, hayırlı günler, hayırlı işler. Şöyle emniyet kemerimizi falan takalım. Arkadaşlarımız kızıyorlar bize, fırça atıyorlar. Hem bizim açımızdan hem de arkadaşlarımız açısından. Şöyle kemerimizi taktık. Ama kemeri taktığımız zaman arkadaşlar işte böyle bak videoya ulaşamıyorum. Bilmem ne yapamıyorum. Yani bu oluyor. O yüzden de şöyle sizlere emniyet kemerli bir şekilde selam. Evet arkadaşlar şu anda yükümü boşalttım ben. Yavaştan yavaştan yola çıkıyorum. Şimdi kameramızı yola çevirip devam edelim. Arçelik'ten boşalttık. Onur Uzun aleykümselam, Sakarya'dan selamlar demiş. Eyvallah, teşekkür ederim. Şöyle yönümüzü dışarı çeviriyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yönümüzü dışarı çevirip devam. Şimdi koltuğumuzu düzeltelim. Yolumuza devam edelim. Evet arkadaşlar çıkıyoruz. Çıkışımızla beraber canlı yayınımıza devam. Samsun'dayız. Dün İstanbul'daydık. Yükümüzü yüklemiştik. Böyle geldik şimdi. Yükümüzü boşalttık. Hayırlısıyla. En son araba kaldık anasını satayım. Ama yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Her şeyin hayırlısı, her şey güzel olsun. Gönlümüzce olsun. İyi olsun. Sağlıklı, sıhhatli bir şekilde olsun. Yolumuza devam edelim. Şöyle ortada duralım ki yan geçecek olanlar, diğer tarafa dönecek olanlar dönsünler. Biz de hayırlı uğurlu bir şekilde geçişimizi yapacağız. Şu anda kırmızı yanıyor bize. Gördüğünüz üzere. Bu ara videolara biraz ara verdim gibi bir şey arkadaşlar ben. Sabahtan bu simitçi, ben erken geldim. 6 gibi buraya düştüm. Simitçi burada yoktu. Kankim de gelirken simit almadan gelmiş. Çayı yavan içtik. Gerçi iki goflet bir çubuk getirdiydi ama. Tamam ben sana yol verdim dayı. Ben sana yol verdim. Yol verdim ben sana, geç. Bizde acele yok. Acele işe şeytan karışır derler. Bizim şeytanla meytanla hiç işimiz olmaz.
Şimdi buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Böyle devam ediyoruz. Annem var şeyde. Onu alacağım. Kız kardeşimin yanında. Bunu alaraktan yavaştan yavaştan Bafra'ya devam edeceğiz. Göktürk kolay gelsin abi demiş. Eyvallah kardeşim. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Bugün de video atamayacaktık arkadaşlar. Sizlere böyle bir canlı yayın patlatalım dedik. Aslında video çekme işlerini biraz bıraktım. Bıraktım derken yani o önce gibi bir heyecanımız kalmadı aslında. Ama yine de devama devam. Canlı manlı devam edeceğiz böyle. Her şeyin hayırlısı, her şeyin en güzeli sizlerle, bizlerle olup hayırlı uğurlu bir şekilde yaşantımızı sürdüreceğiz tabii ki. Burası Samsun Tekkeköy arkadaşlar. Samsun Tekkeköy. Biraz organize sanayinin, Samsun Spor Stadı'nın olduğu yerler buralar. Hemen sağ tarafımızda gördüğünüz gibi Samsun Spor Stadı var. Sol tarafımız Tekkeköy'ün yerleşim merkezi. Hani diyecekler ki şimdi buradaki izleyen arkadaşlarımız der ki ya biz bilmiyoruz ki zaten buraları. Siz biliyorsunuz ama diğerleri bilmiyor. Böyle buralarda tanıtmış olalım. Bu yol Karadeniz sahil yolu arkadaşlar. Rize'ye, Batum'a, Gürcü'ye nereden gidersen git. Buradan gideceksin yani. Bu yolla devam edeceksin. Gerçi Erzurum falan üstünden Amasya tarafından doğru da Rize'ye inen yollar var. Buralardan aşağı iniyor ama Erzincan'dan falan. Genelde bu yol kullanılıyor. Genelde bu yolu kullanıyoruz. Şu Ordu çevre yolu falan da yapılırsa Karadeniz sahil yolu, bu Ordu'nun içi bir eziyet zaten. 10 numara olacak. Tadından yenmeyecek. Oraları geçilirse güzel olacak. Bir de şey, bizim güzergahımızda Kastamonu Ilgaz arası Tünele bağlantı verilen yol var tünelle gene. Düz bir şekilde o rampaları da atlatırsak hem kış için hem yaz için hem mazot açısından tasarruf sağlayacak bir yol olacak. Yani oralarda kalan milletimizin kalmaması açısından 10 numara olacak. Kışın zaten o tünele çıkarken oralarda kalınıyor. Ama dediğim gibi burada ne var? Oranın yapımıyla beraber düzleştirilmiş bir şekilde tünel bağlantısıyla beraber, viyadük bağlantısıyla beraber oranın da yolu düzelecek diye düşünüyorum. Güzel olacak diye düşünüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar burada Samsun'dayız. Samsun internet iyi çektiği için buradan sizlere canlı yayın yapıyoruz. İnternetin güzelliğinden dolayı umarım iyi bir yayın oluyordur. Kesilmiyordur. Kesiliyorsa yapacak bir şeyim yok benim. İnternet güzel çekiyor diye buralardan böyle bir işlem içine girdik. Recep Sayır selam reis demiş. Aleyküm selam. Sizlere de buradan selamlar. Ne kadar sabah saat 6'da gelmiş olsak da yük boşaltmamız saat 12'yi buldu. Öğlen yemeğine bizi yani benim sayemde öğlen yemeğine kadar zamanı geçirmiş oldular depodaki arkadaşlar. Yoksa işsiz güçsüz kalacaklar oralarda. İşsiz güçsüz kalırlar mı? Benden önce 2 tane araba vardı. Hatta bir de kankim vardı 3. Yüklemeleri vardı. Ben 4. Ama bundan sonra yavaştan yavaştan işler hareketlenir diye düşünüyorum. Niye? Yaz geliyor. Dondurucusuydu, klimasıydı ekstradan. Onların malzemesiydi derken biraz hareketli olacak diye düşünüyorum. Allah'ın izniyle şu seçimleri de hayırlı uğurlu bir şekilde atlatırsak ekonomiye sağlanan güzelliklerle de beraber piyasaya pompalanan paralarla beraber de inşallah piyasada düzelecek. İşler de açılacak diye düşünüyorum yani. Benim düşüncem öyle. Bilmiyorum başkaları neler düşünür. Ben öyle düşünüyorum. Ha, kimisi de olmaz, ortalık bozulacak diye ama ben umut ediyorum düzelecek. Çünkü 10. aydan bu yana ortalık perişan, sıkıştı. Artık yani millet elindeki malları bitirdi. Bu stoktaki mallar bitti. Stoktaki mallar bitince de ne olacak? Eridi yani. Ufaktan bir gımıldama olacak. Olmama şansı yok yani artık sıfır.
İnşaat işleri, inşaat her taraf biraz hareketlenir diye düşünüyorum. Gerçi aranmaya başlayan ufaktan bir sıkıntılar var ama bir zaman piyasa bir rahatlayacak yani artık. Hiç kimsenin bir bahanesi kalmamış olacak. Öyle ya da böyle kim kazanırsa kazansın piyasada düzgünlük olacak yani. Çünkü millet piyasaya dönecek artık. Benim düşüncelerim böyle. Bilmiyorum, yanlış mı düşünüyorum? Yanlış düşünüyorsam da söylen yani. Arada bağlantı kopabiliyor. Samsun olsa da bağlantı kopabiliyor arkadaşlar. Bu şeyi bir türlü kamera çözünürlüğünü, güzelliğini bir türlü yakalayamadık. Güzel bir telefon alacağız artık. Yapacak bir şey. Araya kıyacağız. Güzel çekim yapan şöyle sabitleyecek aparatla beraber 10 numara bir telefon. Bu internet şeyimizi, sinyallerimizi de yükseltebiliyoruz mu bakalım. Bizimki düşük gibi geldi bana. Onu da biraz ayar çektirebilirsek buna düzelttirebilirsek inşallah. Bilmiyorum öyle bir şansımız var mı? Onu da deneyeceğiz, gideceğiz. Yani bu kadar fatura ödedik. Yani perişanlığını bari çekmeyelim. Düzgün bir şekilde işimizi görelim. Ey gidi şanlı bayrağımız dalgalanıyor be. Yani dünyada böyle bir bayrak bir daha yok yani. Dünyada böyle bizim bayrağımız gibi bir güzel bir bayrak bir daha yok yani. Evet, bu Honda'ların da arkadaşlar yeni çıkanları pek de benim hoşuma gitmiyor ya. Önümüzde bir tane Honda var. Bak gördüğünüz gibi. Yani uzay mekiği gibi bir şey yapmışlar. Önceki kasaları daha güzel bence. Daha düzgün. Daha da böyle gösterişli güzel görünüyor benim gözüme. Hele bir de aksesuar yaparsan ona 10 numara olur diye düşünüyorum.
Sağdan çıkış yapan taksici bizi fişek gibi geçti arkadaşlar. İki tane tren var şimdi bak bak kafa kafaya geliyorlar. Birbirlerini geçecekler burada. Haydi bab, haydi bab. Ha. Hava gene rüzgarlı. Ya günlerimizi şaşırdık arkadaşlar. İşimiz gücümüz var dedik. Çıkalım dedik. Günlerimizi de şaşırdığımız için biraz, gerçi benim için pek sıkıntı olmadı da benim kankim için. Kankimin günü bozulunca kankimin yükü başka yerlere kayıyor. O da olmuyor. Onun yükü normalde iyi, hafif, güzel. Benim için fark etmiyor. Ben zaten her türlü yüklüyüm o yandan bir yandan. Ama tabii ikimiz beraber çıksak 2 haftadır aynı yükü yükleyip geri gelecektik. Bizim gitmediğimiz adam yoldan geri geliyor ya. Yolun ortasında durmuş herif geri geliyor ya. Böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok ya. Biz yokuz. Oradaki yük çift yük çift yük çıkmaya başladı bugünlerde. Ama olsun, ne yapalım? Nasibimiz neyse onu yiyeceğiz. Bu hafta biz 2-3 tur atarık diye hesapladık. Pazar günden çıktıydık ama gelir dönerik diye düşündüydük. Tabii işlerimiz de rast gitmedi. Herkes nasibinden fazlasını yiyemiyor arkadaşlar. Diyeceğim bu. Senin bir düzenin varsa o düzende devam edeceksin. Bir kere fazla atayım, bir kere şey atayım dedin mi bu iş yürümüyor. İlla ki bir aksilik çıkıyor. Aksilik çıktığı zaman da insanın morali, psikolojisi bozuluyor. O yüzden kendine ayarladığın günde yola çıkacaksın. O günlerde yükünü alıp gideceksin, alıp geri döneceksin. Yani öteki türlü yok bir tur daha fazla atayım, batayım. Ben daha hiç bu işi başaramadım bir türlü. Olmuyor ki. Ya araba arıza yapıyor, ya yolda kalıyoruz, ya yük çıkmıyor, ya bir şey oluyor. Yani iki tura o karı geçemiyoruz. Ne edersen et. Haftada. Bir ara biz zorlayalım dedik. Üçüncü tura atalım dedik. Buradan gidiyorsun, buradan kalıyorsun. Evet, şimdi kankim arıyor. Buyur yavrum. Evet. Açtık telefonunu ama o kapattı. Bir daha ararsa bir daha bakarız. Aramasa az sonra yayından sonra bakarız.
Ya da bir şey olmuştur, o beni aramazdı arkadaşlar. Azıcık yayına ara veriyoruz. Şöyle ben de bir arayayım.